Bir zamanlar, yemyeşil tarlaların ve uzun hurma ağaçlarının çevrelediği sakin bir köyde, Meryem adında genç bir kız yaşardı. Henüz 17 yaşındaydı ama kalbi, birçok yaşlı insanın bile cevaplayamadığı sorularla doluydu. Babası bir çiftçi, annesi çalışırken sık sık dualar okuyan nazik bir kadındı ve küçük kardeşleri düşünce yükü olmadan neşeyle oynuyorlardı. Ama Meryem farklıydı. Alacakaranlıkta sık sık nehrin kenarına oturur, günün son ışınlarının bulutları altına boyadığı gökyüzünü seyrederdi. İçinde bir şeyler kıpırdardı. Merak ederdi. Bu engin dünyada ben kimim? Neden buradayım? Geceleri korkularımı fısıldadığımda Allah beni duyuyor mu? İnancı güçlüydü ama kalbi daha derin bir bağ arıyordu. Günde 5 vakit namaz kılar ama bazen dualarının sadece sözler olduğunu, ulaşmak istediği yere ulaşmadığını hissederdi. Bir gece, yatsı namazını kıldıktan sonra Meryem küçük ahşap yatağında uyanık yattı. Ay ışığı pencerenin çatlaklarından süzülüyor, odayı sessizlik dolduruyordu. Kalbi ağır hissediyor, gözleri yaşlarla doluyordu. "Ya Allah!" diye fısıldadı. "Seni tanımak istiyorum. Sadece kelimelerle değil, sadece başkalarından duyduklarımla değil, kendi ruhumla. Merhametini bana asla unutamayacağım bir şekilde göster." Bu dua ile uykuya daldı. O gece Meryem daha önce hiç yaşamadığı bir rüya gördü. Kendini yeryüzünde gördüğü herhangi bir yerden daha güzel bir bahçede yürürken buldu. Çimenler ipek gibi yumuşaktı ve hava görünmeyen çiçeklerin kokusunu taşıyordu. Bir su akıntısı gümüş gibi parıldıyor, ağaçlar Allah'a övgüler fısıldıyordu. Yürürken kalbi hem korkuyla hem de özlemle titriyordu. Bir varlık hissetti, o kadar saf, o kadar güçlü ama bir o kadar da rahatlatıcı bir şeydi ki, bunun ancak yaratıcısından gelebileceğini biliyordu. Koşmak, yere kapanmak, konuşmak istiyordu. Ama dudakları hayranlıkla mühürlenmişti. Rüyasında, sakin ve merhamet dolu bir ses ona sordu. "Kulum, ne arıyorsun?" Meryem'in gözleri uyumadan önce olduğu gibi rüyada da yaşlarla doldu. Kalbi çığlık atıyordu, dudakları ise yapamıyordu. Şöyle demek istedi: "Seni arıyorum ya Allah. Sana yakınlığı arıyorum." Ses cevap verdi: "O halde beni samimiyetle an ve ben sana kendi nefsinden daha yakın olurum." Meryem kalbi hızla çarparak uyandı. Yastığı gözyaşlarıyla ıslaktı ama yüzünde daha önce hiç hissetmediği bir parlaklık vardı. İçinde bir şey sonsuza dek değişmişti. Rüyasının ertesi sabahı, Meryem her zamankinden daha erken uyandı. Ezan sesi henüz köyde yankılanmamıştı ama kalbi, sanki onu şimdiden duyuyormuş gibi kıpırdanıyordu. Sessizce kalktı, namaz için abdest aldı ve namazlığını, yıldızların hala soluk bir şekilde parladığı evinin küçük avlusuna serdi.
Başını secdeye eğdiğinde gözyaşları yanaklarından süzüldü. Bu sefer, kelimeleri boş fısıltılar gibi gelmiyordu. Okuduğu Kur'an'ın her ayeti, sanki aradığı özleme doğrudan bir cevap taşıyormuş gibi bir ağırlık, bir tatlılık taşıyordu. Biraz sonra uyanan annesi, Meryem'in yüzündeki alışılmadık sakinliği fark etti. "Kızım," dedi yumuşak bir sesle, "bu sabah farklı görünüyorsun." Meryem sadece gülümsedi ve cevap verdi. "Bir rüya gördüm anne. Bir rüyadan daha fazlası gibi hissettiren bir rüya." Annesi nazikçe başını okşadı, belki de Allah kalbine yol gösteriyordur. Ona sarıl, çünkü böyle hediyeler nadirdir. O günden sonra Meryem hayatına farklı bakmaya başladı. Artık aceleyle namaz kılmıyor, düşünmeden Kur'an okumuyordu. Okuduğunda her ayetin doğrudan kendisine yönelik bir mesaj olduğunu, aradığı cevapları taşıdığını hayal ediyordu. Hatta ev işleri bile yeni bir anlam taşıyordu. Avluyu süpürdüğünde kalbini temizlemeyi düşünüyordu. Tarlalarda babasına yardım ettiğinde, her buğday tanesinin Allah'ın iradesiyle büyüdüğünü hatırlıyordu. Küçük kardeşine su verdiğinde, her iyilik eyleminden akan merhameti düşünüyordu. Ancak bu uyanışla birlikte yeni zorluklar da geldi. Arkadaşları bazen onun Allah ve ahiret hakkında çok sık konuşmasına gülerlerdi. İçlerinden biri alay etti, "Meryem, şimdi bir alim mi oluyorsun? Cenneti değil evliliği düşünmelisin." Meryem sadece bakışlarını indirdi ve gülümsedi. İçinde kalbi fısıldadı. Ne gördüğümü ne hissettiğimi bilmiyorlar. Allah'ın ne kadar yakın olabileceğini bilmiyorlar. O gece, tekrar uzandığında merak etti. Allah bana başka bir işaret gösterecek mi? Yoksa o rüya hayatımın geri kalanına rehberlik etmek için yeterli miydi? O zaman yolculuğunun daha yeni başladığını bilmiyordu. Çünkü rüya sadece bir vizyon değildi, bir çağrıydı. İnancını, sabrını ve seçimlerini hiç hayal etmediği şekillerde sınayacak bir çağrıydı. Günler haftaları kovaladı ve Meryem'in kalbi zikirin ışığıyla parladı. Duaları uzadı, Kur'an tilavetleri daha samimi hale geldi ve gecenin sessizliğinde gözyaşları daha sık akıyordu. Ama Allah, hikmetiyle, kendisine yakınlaşan kalpleri her zaman sınar. Bir akşam, babası tarlalardan yüzünde endişeyle dönmüştü. Hasat iyi büyümemişti ve borçlar ailenin üzerine ağır bir yük gibi çökmüştü. "Meryem," dedi titreyen bir sesle, "seni eğitimden almak ve kasabada çalışmaya göndermek zorunda kalabilirim. Artık kitaplara veya derslere gücümüz yetmiyor." Meryem'in göğsü sıkıştı. Kur'an öğretmenini, derslerini ve inancı hakkında bilgi edinmek için harcadığı sessiz saatleri seviyordu. Ama rüyayı hatırladı, sesin sözlerini. "Beni samimiyetle an ve ben sana kendi nefsinden daha yakın olurum." O gece, Meryem alnını yere her zamankinden daha uzun süre bastırarak dua etti. "Ya Allah," diye fısıldadı, "senin kelimelerini öğrenme şansını kaybetmek istemiyorum. Ama eğer bu senin sınavınsa, bana sabır ver. Zorluk anında bile seni hatırlamama izin ver."
Ertesi gün babasının kararına şikayet etmeden razı oldu. Uzun saatler boyunca elbise dikmek için yakındaki kasabaya bir terzi dükkanına gitti. Dükkandaki diğer kızlar sık sık dedikodu yapar, güler ve dualarını unuturlardı. Bazıları Meryem'i köşede namaz kılmak için izin istediğinde alaya alırlardı. İçlerinden biri alaycı bir şekilde, "Kendini neden yoruyorsun? Dualarının ailenin sofrasına yemek getireceğini mi sanıyorsun?" diye sordu. Meryem'in gözleri sessiz bir güçle doldu. "Rızkı veren Allah'tır," diye sakince cevap verdi. "Dualarım bir yük değil, onlar benim can kurtaranım." Sözleri onları susturdu ama uzun sürmedi. Yine de Meryem tereddüt etmedi. Sabırla çalıştı, özveriyle namaz kıldı ve küçük kazancını minnetle evine gönderdi. O gece, yorgunluktan bitkin düşen Meryem, bir kez daha derin bir uykuya daldı. Ve bir kez daha, rüya geri döndü. Önceki kadar canlı değildi ama Allah'ın yakın olduğunu hatırlatacak kadar netti. Rüyasında karanlıkta yumuşakça parlayan bir lamba gördü. Bir ses fısıldadı. "Bir lamba en parlak, gece en karanlık olduğunda parlar. Bana sıkı tutun ve ben de size sıkı tutunacağım." Meryem yanaklarında gözyaşlarıyla uyandı, kalbi yeni bir kararlılıkla sağlamdı. Artık anlıyordu. Gerçek samimiyet, kolaylık zamanlarında değil, zorluk zamanlarında kanıtlanır. Meryem'in kasabadaki hayatı yavaş yavaş zorlu bir çalışma, sessiz bir sabır ve namazda dökülen gizli gözyaşları ritmine dönüştü. Ancak çok fazla şeye katlanmasına rağmen, varlığından sessiz bir ışık parlamaya başladı. Dükkanın sahibi olan terzi bunu ilk fark etti. Sık sık Meryem'in dikişinden durup namaz kıldığını görürdü bu, işini diğerlerinden daha sonra bitirmesi anlamına gelse bile. Diğer kızların aksine, Meryem asla tartışmaz, asla alay etmez, asla zaman kaybetmezdi. Elleri hızlı çalışır, dili temiz kalır ve yüzünde diğerlerinde olmayan bir sükunet vardı. Bir öğleden sonra, dükkanın alışılmadık derecede sessiz olduğu bir anda, terzi sordu. "Meryem, hayat zor olsa bile neden hep bu kadar sakinsin? Ailen ve geleceğin hakkında endişelenmiyor musun?" Meryem alçak gönüllülükle gözlerini indirdi ve cevap verdi. "Endişeleniyorum ama endişelerimi Allah'ın ellerine bırakıyorum. O bana kendi nefsinden daha yakındır. Eğer ben onu hatırlarsam, o beni unutmaz." Kadın, cevabın sadeliğinden etkilendi. Yıllar sonra ilk kez, işini durdurdu ve fısıldadı, "Allahu Ekber." Günler geçtikçe, diğer kızlar bile farklı bir şeyler fark etmeye başladı. İçlerinden Ayşe adında biri, daha önce sık sık Meryem'le alay etmişti. Ama bir akşam Meryem'i solan ışıkta, yüzü parlayarak sessizce dua ederken buldu. Ayşe'nin kalbinde bir şeyler yumuşadı. "Meryem," diye utangaçça sordu, "sence, eğer değişmeye çalışırsam Allah beni affeder mi? Çok zaman kaybettim."
Meryem sıcak bir şekilde gülümsedi. Ayşe, Allah'ın merhameti, tüm günahlarımızdan daha büyüktür. Kulunun kendisine dönmesini sever. Yarını bekleme. Bugün başla. O gece ilk kez, Ayşe, Meryem'in yanında namaz kıldı. Meryem'in karakteriyle ilgili sözler, dükkanın ötesine yayıldı. Müşteriler onun nazik tavırlarını, para saymadaki dürüstlüğünü, konuşmasındaki nezaketini fark ettiler. Bazıları ailesini sormaya başladı, onlara yardım etmek için küçük yiyecek veya tahıl hediyeleri sunuyorlardı. Gizli bir rüya olarak başlayan şey, şimdi başkaları için bir fener haline geliyordu. Ama Meryem biliyordu, ışık sadece sıcaklık arayanları değil, onu söndürmek isteyen gölgeleri de çeker. Sınavları henüz bitmemişti. Her geçen gün Meryem'in sessiz etkisi büyüdü. Dükkan artık sadece dedikodu ve kahkahalarla yankılanmıyordu. Bazen fısıltılarla okunan Kur'an ayetleriyle doluyordu. Ayşe düzenli olarak namaz kılmaya başlamıştı ve hatta iki başka kız da onun örneğini takip etmişti. Bir zamanlar namaz konusunda kayıtsız olan terzi bile artık dükkanı salat vakitlerinde kapatıyordu. Ancak herkes bu değişikliği memnuniyetle karşılamadı. Hafsa adında bir kızın kalbinde bir kin büyüyordu. O her zaman ilgi odağı olmuştu, şakalarıyla hızlı, güzelliğiyle takdir edilen ve dikişte yetenekliydi. Ama Meryem geldiğinden beri, insanların gözleri ona kaymıştı. Müşteriler Meryem'in dürüstlüğünü övüyor, terzi sık sık diğerlerini onunla karşılaştırıyor ve Hafsa'nın etkisi azalıyor gibiydi. Neden hepiniz onu bir azizmiş gibi takip ediyorsunuz? Hafsa bir akşam, diğerleri Meryem'in etrafında toplandığında tısladı. O sadece fakir bir çiftçinin kızı, özel bir şey değil. O da sessizliğe büründü. Meryem, kendini savunmak yerine, sadece bakışlarını indirdi ve "Özel değilim Hafsa. Sadece Allah'ı hatırlamaya çalışıyorum. Herkes aynısını yapabilir," dedi. Ama Hafsa'nın kıskançlığı derinleşti. Bir gün Meryem çantasını gözetimsiz bıraktığında Hafsa içine bir madeni para attı. Daha sonra, "Param kayıp, biri çalmış," diye bağırdı. Herkesin eşyalarını aradı ve sonunda Meryem'in çantasını işaret etti. Madeni para bulunduğunda, diğer kızlar şaşkınlıkla nefeslerini tuttular. Meryem'in yüzü soldu. "Ben almadım," dedi yumuşak bir sesle, sesi titriyordu. Terzi ona hayal kırıklığıyla baktı. "Meryem, sana güvendim. Dürüstlüğü hırsızlıkla mı ödüyorsun?" Meryem'in göğsü sıkıştı ama rüyasını, karanlıkta parlayan lambayı, "Bir lamba en parlak, gece en karanlık olduğunda parlar," diyen sesi hatırladı. Başını eğdi ve fısıldadı. "Gerçeği Allah bilir. Dünya beni yanlış anlasa bile, o benim şahidim olarak yeterlidir." Günlerce Meryem şüphe acısını taşıdı. Kızlar arkasından fısıldaşıyor, terzi ona artık nazikçe bakmıyor, hatta Ayşe bile sadakat ve şüphe arasında kalmış gibi görünüyordu. Geceleri Meryem dualarında ağladı. "Ya Allah," diye yalvardı, "güvenlerini çiğnemediğimi sen biliyorsun. Adaletin gelene kadar bana sabır ver."
Oysa bilmiyordu ki, Allah gerçeği ortaya çıkarmak için çoktan bir yol hazırlıyordu. Suçlamanın ağırlığı Meryem'in kalbine çökmüştü. Her sabah dükkana girdiğinde fısıltılar onu takip ediyordu. Terzi artık onu sıcak bir şekilde karşılamıyordu ve Hafsa'nın gözleri acımasız bir zaferle parlıyordu. Ama Meryem dayandı. Elbiseleri sağlam ellerle dikti, namazlarını aksatmadan kıldı ve kalbinde fısıldadı. Rabbim benimle. O gerçeği biliyor. Onun adaleti, insanın şüphesinden daha büyüktür. Bir öğleden sonra dükkana zengin bir müşteri girdi, cömertliğiyle tanınan bir kadındı. Hafsa'ya bir siparişin parasını ödemek için altın paralarla dolu küçük bir kese uzattı. Hafsa, dikkatsiz ve açgözlü bir şekilde, keseyi tezgaha koymadan önce iki madeni parayı koluna kaydırdı. Kimsenin fark etmediğini sandı ama Ayşe her şeyi gördü. Ayşe'nin kalbi hızla çarpıyordu. Daha önce Meryem'den şüphelenmişti ama şimdi gerçeği kendi gözleriyle görüyordu. O akşam, herkes gitmeye hazırlanırken, titrek ama kararlı bir şekilde durdu. "Söyleyecek bir şeyim var," diye duyurdu Ayşe, sesi sessizliği bozarak. "Meryem asla bir şey çalmadı. Hafsa'nın onu tuzağa düşürmek için kendi parasını sakladığını gördüm. Ve bugün, Hafsa'nın bir müşterinin kesesinden çaldığını gördüm." Terzinin gözleri fal taşı gibi açıldı. Keskin bir şekilde yüzü kızaran Hafsa'ya döndü. "Bu doğru mu?" Hafsa kekeledi, sesi titriyordu. "Ben ne dediğini bilmiyorum." Ama unuttuğu bir şeyi almak için sessizce geri dönen zengin müşteri, suçlamayı duydu. Çantasını talep etti, açtı ve hemen madeni paraların eksik olduğunu gördü. Hafsa'nın elleri titriyordu, çalıntı paralar kolundan kayıp yere düşerek şangırtı çıkardı. O da ağır bir sessizliğe büründü. Terzi utanç içinde Meryem'e baktı. "Çocuğum," dedi yumuşak bir sesle, "sana güvenmem gerekirken şüphe duydum. Beni affet." Meryem gözleri yaşlarla doldu, bakışlarını indirdi. "Kulunun adını temize çıkaran Allah'tır. İçimde öfke yok, sadece ona şükran var." Hafsa'ya gelince gururu çöktü. Kıskançlığı ve yalanları için acı acı ağladı. Meryem, onun düşüşüne sevinmek yerine, nazikçe omzuna bir el koydu. "Hafsa, biz samimi bir şekilde tövbe ettiğimizde Allah affeder. Bu hatanın seni daha uzağa sürüklemesine izin verme, bırak, o seni ona geri getirsin." Hafsa gözleri yaşlarla doldu, onun gözlerine bakamadı. Ama kalbinin derinliklerine bir değişim tohumu ekildi. O gece, Meryem yalnız başına dua ederken, gözyaşları serbestçe akıyordu, üzüntüden değil, şükrandan. Rüyasını bir kez daha hatırladı. Bir lamba en parlak, gece en karanlık olduğunda parlar. Şimdi anlıyordu ki rüyası sadece kendisi için değildi. Denemelerden, hatta adaletsizlikten geçse bile, başkalarına rehberlik etmesi amaçlanan bir ışıktı.
Ve böylece Meryem'in yolculuğu devam etti. Tanrı'yı arayan bir kız olarak değil, onun ışığını ona umutsuzca ihtiyaç duyan bir dünyada yansıtmak için seçilmiş genç bir kadın olarak. Yıllar geçti ve Meryem'in hayatı sessiz bir vakarla ilerledi. Bir zamanlar şüpheyle karşılaştığı dükkan, bir lütuf yeri haline geldi. Hakikat ve yalan dersleriyle alçak gönüllü olan terzi, daha dindar ve nazik oldu. Ayşe, Meryem'in en yakın arkadaşı olarak kaldı, dualarında sağlam durdu ve hatta geçmişteki hatalarıyla yaralı olan Hafsa bile, kendisine bir zamanlar gösterilen merhametle çekilerek, yavaş yavaş yollarını değiştirdi. Ama Meryem'in kendisi sadece bir terziden daha fazlası oldu. Sabrı, dürüstlüğü ve sarsılmaz inancı hakkında sözler kasabaya ve yakındaki köylere yayıldı. Anneler kızları için onu örnek gösterdi. Yolcular, duaları kalpleri değiştiren kızın hikayelerini taşıdı. İnsanlar ondan zenginlik veya dünyevi meseleler için değil, inanç konusunda rehberlik için tavsiye istemeye başladılar. Bir akşam bir zamanlar huzursuz bir genç olarak baktığı aynı gökyüzünün altında otururken, rüyasını düşündü bahçeyi, sesi, karanlıkta parlayan lambayı. O zaman ne anlama geldiğini merak etmişti. Şimdi anlıyordu. Rüya bir sözdü. Eğer Allah'ı samimiyetle hatırlarsa, onu sadece kendisi için değil, başkaları için de bir ışık yapacağına dair. Ve gerçekten de, onun sınavları, sabrı ve bağışlayıcılığı, birçok kişinin hayatında bir lamba haline gelmişti. Bir zamanlar sadece borçlar ve hasatlar hakkında endişelenen babası, sık sık gözleri yaşlarla dolmuş bir şekilde, "Meryem, sen bu ailenin gerçek zenginliğisin. Senin aracılığınla Allah altından daha büyük nimetler bahşetti" derdi. O gece, ailesi uykuya daldıktan sonra, Meryem ilk rüyasını gördüğü gece gibi yalnız başına dua etti. Alnını yere bastırdı ve fısıldadı. Ya Allah, sensiz ben bir hiçim. İçime koyduğun her ışık senindir, benim değil. Beni kulun olarak kabul et ve son nefesimi senin zikrin üzerine almamı nasip et. Namazdan kalktığında kalbine derin bir huzur yerleştiğini hissetti. Başka bir rüyaya ihtiyacı yoktu. Çünkü hayatının kendisi onun duasının cevabı olmuştu. Ve böylece bir zamanlar gözyaşları içinde, "Bu engin dünyada ben kimim? Geceleri fısıldadığımda Allah beni duyuyor mu?" diye soran kız, cevabını bulmuştu. Allah onu duymuştu. Allah her zaman onunla birlikte olmuştu. Rüyası, gecenin vizyonlarında değil, samimiyet, sabır ve sarsılmaz bir inançla yaşanan bir hayatın gerçekliğinde gerçekleşmişti.